Evet, bebeklerde e, göz problemlerini kısaca konuşalım. E, bebek uzmanı nokta com sitemizde. E, tabii ki e, çok önemli bir problem. Erken teşhis edildiği zaman da çok yüz güldürücü sonuçları olan bir takım göz rahatsızlıkları vardır. Özellikle yeni doğan bebeklerde eğer bebek erken doğmuşsa zaten kesinlikle bir göz muayenesine geçmesi gerekir. Görme alanının taranması, retinanın muayenesi gerekebilir. Bunu e, göz uzmanları e, periyodik olarak muayene etmelidir. E, daha e, ileri yaşlarda veya bebeklik döneminde en selim, en huy-, iyi huylu göz problemlerinden bir tanesi de göz kanalı tıkanıklığıdır bebeklerde. Göz kanalı tıkanıklığı basit bir konjonktivit dediğimiz göz iltihabında da tıkanabileceği gibi doğuştan da olabilir. Normalde alt göz kapağımızın iç tarafında iğne ucu gibi bir delik vardır. Dikkatli aynaya baktığımız zaman biz de görebiliriz. Biz böyle ağladığımız zaman burnumuzdan gelen aslında gözyaşıdır. Bunu birçok birçok kişi de bilmez. E, gözyaşının fazlası o kanaldan buruna akar ve gözyaşının fazlası burundan gelir. Yeni doğanlarda e, göz problemlerinde en sık gördüğümüz en böyle selim, basit hastalıklardan bir tanesi de dakriostenoz dediğimiz göz kanalı tıkanıklığıdır. Göz kanalı tıkanıklığında o gözde sürekli bir yaşarma, hatta çapaklanma da söz konusu olabilir. O durumda bir göz uzmanı, bir çocuk uzmanı da görebilir. Bu durumda çay pansumanı, bir takım e, masajlar ve bir takım göz damlalarıyla bu kanalın açılmasına çalışılabilir. E, bu yöntemlerle göz kanalı açılmazsa bir yaştan sonra minik bir operasyon gerekebilir. Bir göz uzmanının bir yazısını okumuştum. Hiçbir çocuk göz muayenesi için erken yaşta değildir diye bir slogan tarzında bir yazısı vardı. Özellikle çocuklarda e, görme tembelliği yönünden, e, görme tembelliği yönünden kesinlikle bir göz muayenesinden geçmesi lazım bir yaşından sonra çocukların. Eğer anne babada göz problemi varsa daha erken yaşta, daha erken aylarda göz muayenesinden geçmeli. Erken doğmuşsa çok daha erken doğar doğmaz göz muayenesinden geçmeli. Çok yeni doğan bebekte göz küreleri birbirinden uzak olduğu için, burun kökü basık olduğu için bizi bakarken yanıltabilir. Şaşı gibi görünebilir yeni doğan bebekler. Bu tamamen böyle fizyolojik bir görünümsel bir şaşılıktır. Hatta biraz şehla bakışları vardır ama zamanla bu bakış tamamen düzelebilir. Ama böyle bu tür bu durumlarda da kesinlikle bir göz hekiminin görmesi gerekir. Göz kanalı tıkanıklığı çok basit yöntemlerle, masajla, ilaç tedavisiyle düzelebilir. Görme tembelliği de çok basit kapama yöntemleriyle, kapama tedavileriyle düzeltilebilir. Bu da ihmal edilmemesi gereken bir problemdir.